Bursa'da ehliyeti olan, trafiğe çıkmakta güçlük yaşayan kadınlara yol arkadaşlığı yapan Canan Ayaz ile birlikteyiz. Merhabalar Canan Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben 1987 Rize doğumlu Canan Ayaz. Bursa'da ailemle beraber yaşıyorum. 10 yıllık evliyim. Trafiğe çıkamayan, ehliyeti olup trafiğe adım atamayan, korkuları olan kadınlarımıza yol arkadaşlığı yapıyorum. Trafiğe nasıl çıkılır, trafikte ne gibi şeyler yaşarız, korkularımız, kaygılarımız, bunları beraber aşmaya çalışıyoruz. Güzel kadınlarımıza yardımcı oluyorum bu anlamda.
Canan Hanım, peki bu süreç nasıl başladı?
Nasıl başladı? Şöyle söyleyeyim. Aslında benim işim lojistik, karayolu taşımacılığı. Bir gün böyle bir arkadaşım eğitim almak istediğini söyledi. Arabayla trafiğe çıkamadığını söyledi. Ben de ona bu anlamda yardımcı olabileceğimi söyledim. Sonra bir iki deneme yaptık ve başarılı olduk. Arkadaşımı trafiğe çıkardım. Aa, ben sadece arkadaşıma değil, arkadaşım gibi birçok kadına yardımcı olabileceğimi düşündüm. Ve işimden arta kalan zamanımda da bütün kadınlara elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Sadece bireysel birebir değil, sosyal medyadan da yardımcı oluyorum. Nasıl? Mesela arabamızı nasıl park ederiz? Arabasını kullanabilen ama park edemeyen arkadaşlarımız var. Örneğin AVM'ye gidiyorlar ama park edemiyorlar. Ben de gidip bir AVM'de araba nasıl park edilir bunun videosunu çekiyorum. Örnek veriyorum, Van'dan bir arkadaşımız araç nasıl park edilir videosunu izleyerek arabasını park edip bana teşekkür ediyor. Yani sadece Bursa'da olan kadın değil, Van'da olan kadına da sosyal medyadan ulaşıyoruz. Medine'den mesela örnek veriyorum, bir takipçim yazdı. İzmir'den, Ankara'dan, Tekirdağ'dan, yani aklıma gelemeyecek bir sürü şehirden onları tanımadığım halde onlara yardımcı oluyorum. Bu da videolarımla oluyor. Sadece birebir değil, videolarla bile yardımcı oluyorum.
Peki yol arkadaşlarınızın size geri dönüşleri nasıl oluyor? Nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Yani onu da şöyle söyleyeyim, ortalama bir hafta yol arkadaşlığı yapıyorum kendilerine. Bazen daha uzun da olabiliyor ama her eğitimin sonunda tabii ki trafiğe bir kadın daha kazandırmanın haklı gururunu yaşıyorum. Ama eğitimlerin sonunda hep duyduğum cümle şu: Canan Hanım, yani trafiğe çıktık, belki biraz bocaladık ama en sonunda bize terapi gibi geldi. Çünkü gerçekten bazı arkadaşlarımız sadece trafiğe değil, bir bayan arkadaşıyla gezmeye dahi gidemiyor. Buna fırsat yaratamıyor. Ben de diyorum ki günde 2 saat kendinize zaman ayırın. Kendiniz için bir şey yapın. Beraber bir şeyler yapmanın mutluluğunu yaşıyorlar ve onlara o hafta terapi gibi geliyor. Bu da artı bir mutluluk tabii ki.
Canan Hanım, Bursalı kadınlarımızın araba kullanımında en zorlandığı konu hangisi? Size en çok hangi konuda danışıyorlar?
Sadece Bursalı hanımlarımızın değil, kadınlarımızın değil tabii ki tüm kadınlarımızın genel sıkıntısı aracını park etmek. Yani birçok arkadaşımız aslında arabasını kullanabiliyor ama bir yerden bir yere sırf park sıkıntısı yaşamak için gitmek istemiyor. Ben de aslında parkın bir teknik olduğunu, nerede ne görmesi gerektiğini öğretiyorum. Öğrettikten sonra da ya da videolardan yardımcı oluyorum. Bu kadar basit miydi diyorlar ve artık gitmeye başlıyorlar. Yani genel sıkıntı park konusu. Ben de diyorum ki siz aracınızı kullanın, en kolayı park etmek. Nasıl park etmeleri gerektiğini de onlara en güzel şekilde, en anlaşılır şekilde anlatıyorum.
Peki ehliyeti olup araba kullanmakta sıkıntı çeken, bu konuda korkular yaşayan kadınlarımıza bir mesajınız var mı?
Tabii ki var. Aslında araba kullanmak tamamen psikolojik. Bu şöyle diyeyim size, yani farklı bir yaraya değinmek istiyorum. Mesela kadın araba kullanmak istiyor ama eşi ona diyor ki sen önce yolda yürümeyi öğren, sonra araba kullanırsın. Aslında biraz da evdeki bireylerimiz, yani yanımızdakiler bizim özgüvenimizi düşürüyor. Bence onlar önce kendilerine inanmalılar. Yani ben kendime inanmalıyım ki size kendimi inandırmalıyım. Hiçbiri korkmasın. Araba kullanmak yolda yürümek gibi bir şey. <clears throat> Otomatikleşmiş hareketler demek. Araba kullanmak bildiğiniz otomatikleşmiş hareketler. Yapılmayacak hiçbir şey yok. Yani bir ehliyet almaya hak kazandıysak bizim arabayı kullanamayacak bir durumumuz yok. Herkes o koltuğa oturmalı. Denemediğimiz her şeyden korkarız. Bence önce denesinler ve kendilerine güvensinler. Herkes başarabilir. Özellikle kadınlarımız daha dikkatli ve daha detaycı. Bence onlar bu anlamda daha başarılı.
Peki Canan Hanım, ekip arkadaşlarımıza da deneme yol arkadaşlığı yapabilir miyiz?
Bir deneyelim o zaman.